Merhaba sevgili dostlarım. yirmi bir Mayıs Cuma günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Bugün tüm gün Ay Başak Burcu'nda ilerlemeye devam ediyor. İşlerimizi, görev bilincimizi yoğun hissettiğimiz, sorumlulukları üstlendiğimiz, önemli işleri uzun zamandan beri zaman, e, vakit ayırmakta zorlandığımız, e, detaylı şekilde yapmamız, ilerlememiz gereken işlerde ilerlemek için harika bir gündeyiz. Bugün işler bize e, çok zor gelmeyecektir. E, detaylara inmek çok zor gelmeyecektir. Zaman ayırmak çok zor gelmeyecektir. Dolayısıyla da bugün gerçekten çalışkanlığımızı hissettiğimiz bir gündeyiz. Sabah saatlerinde e, biraz kasvet hissedilmiş olabilir. Ancak akabinde gelen güzel e, Ay ve Mars e, sekstiliyle beraber e, hareketli de bir e, güne uyandık açıkçası. Öğleden sonra biraz algımız silikleşecek sevgili dostlarım. Öğleden sonra Ayın Merkür'le kare açısı ve Neptün'le bir karşıtlığı gündeme gelecek. Dolayısıyla da önemli işleriniz varsa bir iki saat onların üstüne ilerlemek için, eğilmek için güzel bir zaman aralığındayız şu an. Çünkü öğleden sonra hem beklenen haberlerde zaman zaman gecikmeler, engellenmeler gündeme gelebilir. Hem de kendimizde biraz kasavet, biraz tembellik, biraz konsantre olmakta, konsantrasyon sağlamakta zorlandığımızı düşünebiliriz. Bugünün en önemli görünümü Güneş'in Jüpiter'le olan kare açısı. Güneş-Jüpiter karelerinde e, zihin dünyamız, e, merak duygumuz, araştırma, e, insanlarla iletişim kurma, e, kendimizi kişisel gelişim anlamında yükseltme isteğimiz çok artar. Ancak bununla beraber e, zaman zaman e, kibirlenme, e, egosantrik davranışlar veya e, aşırı tepkiler, yani verdiğimiz tepkilerde ortaya koyduğumuz davranışlarda böyle büyük büyük e, egosal tavırlar da gündeme gelebilir. E, harcama isteği artabilir. Biraz e, israfa kayış olabilir. Yani bunlara birazcık dikkat etmek gerekiyor önümüzdeki birkaç gün boyunca. E, ayın son açısı gece saatlerinde Plüto ile olan üçgen açısı olacak sevgili dostlarım. E, duygularımız çok güçlenecek. Akşam saatlerinde e, özellikle hakkından gelmek istediğimiz işlere eğilmek, e, kendimizi çok güçlü ve dirayetli hissetmek anlamında güzel enerjiler gelecek. Aile birliği veya kendi duygularımızla alakalı e, her zamankinden daha kararlı olduğumuzu, ne istediğimizi bilir şekilde davrandığımızı e, görebiliriz. Akşam yirmi iki elli beşten sonra ay boşluğa girecek e, ve geri kalan bir saat boyunca da boşlukta olacak. Dolayısıyla da önemli işleri, önemsediğimiz görüşmeleri yirmi iki elli beşe kadar yapmakta fayda var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.